Sabah alarmı. O lanet olası bip bip sesiyle güne başlamak. Şimdi dürüst olalım. Alarm çaldığında içinizde bir yerlerde hafif bir isyan, hatta minik bir dram başlıyor. Elinizi uzatıp gözleriniz yarı kapalı şekilde o kutsal ertele butonuna basıyorsunuz. Sanki o düğmeye dokununca dünya daha güzel bir yere dönüşecekmiş gibi. Hani şu meşhur snooze tuşu var ya, işte o. Sabahları hepimizin en iyi arkadaşı. Ama hiç düşündünüz mü? Neden alarmı ertelemek bu kadar ama bu kadar tatlı geliyor? Neden 5 dakika daha uyuyunca kendimizi dünyanın en şanslı insanı gibi hissediyoruz? Bugün Ne Alaka'da işte bu evrensel sabah dramını mizahın ve bilimin ışığında didikliyoruz. Bu arada siz daha 5 dakika daha yatayım derken ben size şunu hatırlatayım. Bu kanalda her sabahı güzelleştirecek, her konuyu abuk sabuklaştıracak içerikler için abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki bir sabah alarmı yerine biz çalalım. Şimdi alarmı neden erteliyoruz? Çünkü insanlık tarihinin en eski içgüdülerinden biri. Uyumak, daha çok uyumak, uyanmamış gibi yapmak. Ama hadi biraz bilime girelim. Beynimizde dopamin denen bir kimyasal var. Hani şu mutluluk hormonu diye herkesin havalı havalı bahsettiği. Aslında dopamin ödül ve motivasyonla ilgili bir nörotransmitter. Sabah alarmı çaldığında beyniniz gün başladı, kalk derken siz bir dakika bana mini bir ödül daha ver diyorsunuz. O snooze tuşuna bastığınız an beyninizde minik bir dopamin patlaması oluyor. Çünkü kendinize ekstra konfor, ekstra rahatlık yani minik bir ödül veriyorsunuz. İşte bu yüzden o 5 dakika cennet gibi geliyor. Gerçi sonrasında yine alarm çalınca kendinizi cehennemin dibinde buluyorsunuz ama orası ayrı. Tabii olay sadece dopaminle bitmiyor. Bir de uykunun döngüleri var. Şimdi bilimsel konuşmak gerekirse uyku birkaç evreden oluşuyor. Hafif uyku, derin uyku ve REM uykusu. REM uykusu hani şu rüyaları gördüğümüz, gözlerimizin kapalıyken bile deli gibi sağa sola oynadığı evre. Sabahın erken saatlerinde yani alarmın çalmasına yakın zamanlarda genellikle REM evresindeyiz. REM evresi öyle bir şey ki tam rüyanın ortasındasın. Belki uzayda geziyorsun, belki sevgilinle Maldivler'de tatildesin ya da matematik sınavında çıplak kalmışsın. Evet, o rüyayı da hepimiz gördük. Sonra bir anda bip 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 alarm çalıyor. O an beynin şok oluyor. Ne oluyor ya? Daha uzaydaydım, bana ne oldu? Diyor. Snooze tuşuna bastığınızda beyniniz tamam rüyaya devam diye düşünüyor. Ama işte burada acı bir gerçek var. O ertelediğiniz 5 veya 9 dakika asla ama asla tam bir uyku döngüsüne yetmiyor. Yani tekrardan derin uykuya geçemiyorsunuz. REM zaten çoktan kaçtı. Elinizde ne kalıyor? Sözde bir dinlenme, pratikte ise daha da sersemlemiş bir kafa.
Hani uyandığınızda daha da yorgun hissediyorum diyorsunuz ya, işte bunun sebebi bu. Yani snooze tuşu sizi uyandırmıyor, sizi zombiye çeviriyor. Ama neden hala ısrarla alarmı erteliyoruz? Çünkü beynimiz kısa vadeli ödül peşinde. Hani diyet yaparken bir tane çikolata yiyeyim, sonra spora başlarım diyoruz ya, işte snooze da beynin sabah versiyonu. Uzun vadede mahvolacağımızı bilsek de o 3-5 dakika daha yatmanın tadı bir başka. Bilim insanları diyor ki, alarmı defalarca ertelemek uyku ataletini artırıyor. Uyku ataleti dediğimiz şey uyanınca yaşadığımız sersemlik, kafa karışıklığı ve ben kimim, burada ne işim var, neden bu kadar yorgunum tripleri. Özellikle REM uykusunun ortasında uyanırsak bu sersemlik katlanıyor. Yani snooze tuşu kısa vadede dopamin verse de uzun vadede günümüzü mahvediyor. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Hangimiz sabah alarmını ilk çaldığında zıpkın gibi fırlıyoruz? Hani o erken kalkan yol alır diyenler var ya. Büyük ihtimalle ya alarm kurmuyorlar ya da sabahları uyanınca bir litre kahve içiyorlar. Normal insanlar olarak biz alarmı en az 3 kere erteleyip bir 5 dakika daha hayatı sonra yaşarım diyoruz. Peki sabahları alarmı ertelemek yerine ne yapabiliriz? Bilim insanları diyor ki alarmı yatağın uzağına koyun. Böylece kapatmak için kalkmanız gerekir ve vücut hareket edince uyanmak kolaylaşır. Hatta bazı deliler, pardon, mucitler yürüyen alarm saati icat etmiş. Alarm kalkıp odada gezmeye başlıyor, siz de onu yakalamadan susmuyor. Yani kısacası vücudu harekete geçirmek şart. Bir diğer öneri uyanır uyanmaz ışık açmak. Çünkü parlak ışık beyninize gün başladı sinyali gönderiyor. Hatta bazı insanlar sabahları perdeleri otomatik açılan akıllı sistemler kurmuş. E tabii teknoloji sadece snooze için değil, uyanmak için de var. Burada işin psikolojisi de önemli. Sabah sabah kendinize bugün harika bir gün olacak, uyansam iyi olur gibi motivasyon cümleleri kurarsanız uyanmak biraz daha kolay olabilir. Ama dürüst olalım, çoğumuzun sabah motivasyonu yatağı özleyeceğim oluyor. O yüzden sabah yapmaktan hoşlandığınız bir şey belirlemek, mesela güzel bir kahvaltı, komik bir video izlemek veya duş almak sabah ritüelinizi keyifli hale getirebilir. Bunların hepsi güzeldi. Sabah alarmını ertelemek neden bu kadar tatlı geliyor? Çünkü o an hayatınız sizin elinizdeymiş gibi hissediyorsunuz. Sanki tüm sorumlulukları, tüm işleri, tüm hesapları 5 dakika erteleyince her şey çözülecekmiş gibi. Halbuki biliyoruz, o 5 dakika dünyanın kaderini değiştirmiyor. Ama en azından beynimizin kısa vadeli ödül sistemiyle 1-2 puan kazanıyoruz. Sabahları kendimize minik bir zafer yaşatıyoruz. Sonrası Allah kerim. Şimdi siz de sabahları alarmı erteleyenlerdenseniz kendinizi suçlu hissetmeyin.
Bilim, psikoloji ve hatta teknoloji bu sabah dramını hepimiz için anlamaya çalışıyor. NeAlaka olarak biz de diyoruz ki, hayat bazen 5 dakika daha uyumaya değer. Eğer bu video size sabahları neden alarmı ertelediğiniz konusunda biraz olsun teselli, biraz da kahkaha verdiyse aşağıya bir yorum bırakın. Ben de snooze'cuyum. Yazın, yalnız olmadığınızı görün. Ve tabii ki beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz uyanana kadar biz burada olacağız, onu da bilin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hadi alarmı kapatın ve güne başlayın. Ya da bir 5 dakika daha yatın. Karar sizin.